Gezi tutsaklarının serbest bırakılması, Gezi'de kaybettiğimiz kardeşlerimizin, evlatlarımızın hesabının sorulması için adalet mücadelesini büyütmeye çağırıyoruz.
Türkiye'de adalet katledilmektedir dedi. Can Atalay'ın milletvekili seçilmesinin birinci yıl dönümünün yaklaştığını anımsattı. Sinan Ateş cinayeti de gündeminde vardı.
Sinan Ateş cinayetinin arkasındakileri aydınlatmak için bu yargı işlemiyor. Ülkeyi de kendileri gibi rezil etmelerine artık yeter demek için birlikte bir mücadele çağrısı yapıyoruz.
TİP Genel Başkanı Erkan Baş mecliste basın toplantısı düzenledi.
Ekonomik kriz dedikleri sıkışmanın faturasını yoksullara, emekçilere, halka ödetmeye çalışan bir iktidar anlayışıyla karşı karşıyayız.
Hükümetin ekonomi politikalarını da eleştirdi Erkan Baş.
Bunların hesabı öte tarafa falan kalmayacak. İşçinin, emekçinin, alın terinin hakkını mahşere bırakmayacağız. Emekçilerin alın terini sömürerek yaşadıkları bu şatafat düzenine mutlaka ama mutlaka son vereceğiz.